Başladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kardeşimle birlikte Uno oynayacağız. Umarım güzel geçer. Kartlarımız burada. Like ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ben kartları dağıtayım.
Kaan abi.
Önce bir karıştırayım.
Sen bunu YouTube'a mı atacağım? Hadi bakalım.
Şöyle bir karıştırayım.
Kaçak kaçar bu arada?
Sana ne?
Ha, gene biliyorum 16 16.
1 1 1 1 1 1 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
Bak böyle yapıyorum.
Şimdi ortaya şey koyacağım. Koydum. Şimdi herkes kendi kartına bakıyor. Evet, şimdi kamera bende. Herkes kendisine bakıyor. Bir önceki de ben kazandığım için şimdi ben başlayacağım. Benim kartlarımı görse bir şey olmaz. Benim kartlarım burada.
Çok kötü.
Şöyle bir bakalım.
Çok kötü. Baya kötü. Çok kötü.
Şimdi ne yapabiliriz diye bir bakayım şu kartlara.
Bak.
Bir var, bu var. 3. Şunları şuraya koyalım. Ben bunların ikisinin aynı sayıyorum. 1 var, 3 var. 2 var, 4 var. Bizim yeşilden atacağımız iyi bir şey var mı? Büyük ihtimalle ilk önce ben şunları yollayacağım. Ama hiç artı yok gibi. Şansımıza hiç artı gelmemiş.
Bakın bana geldi bir sürü.
Bittik o zaman.
Şaka şaka gelmedi. Hiç artım yok. Arkadaşlar. Vallahi benim hiç artım yok. Kaan abi senin de mi artın yok?
Şimdi herkes kartını gösterebilir aslında. Çok da şey olmaz.
Tamam.
Bekle, şimdi ben başlıyorum.
Başla. Kaan abi hiç artım yok.
Ama dur, yeşil atmamız gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Onu mavi de yapabilirim ben.
Mavi yaparsan.
Dur bir sus, dikkatimi dağıtıyorum.
Tamam.
Ya da bunu direkt kırmızıyı da çevirebilirim. Dur, şu sıfırları kullanırsam eğer. Evet, ben şöyle başladım. At hemen.
Bakıyorum şu an.
Ben o kadar hazırlarken bakmadım mı ya?
Şimdi 4 4.
Şurada o sıra şöyle bir bakalım.
Tamam, bak şunlar başka var.
Hadi be artık.
Sana anlatıyorum bak.
Onun kartları da böyle.
Hepsini susturdum. Bak gene bende değil mi?
Evet.
Bunları da attım. Hepsi aynı mı? Aynı. Heh. Bak aynı attım. Hadi.
Ben de şöyle atayım. Sıra bende. Şunları yollayayım. Aklımda başka plan var.
Ya şimdi ben de. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Aldım bunu. Hı. Şunu yapacağım.
Hadi artık bu kadar da fazla düşünmene gerek yok.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Renk mavi, sen yeşil atıyorsun.
Zaten.
Ha.
Tamam, bir azaldı yavaşça.
Bırak.
Tamam, ben de.
Şunları bir kullanamadım.
Şimdi bir değil mi? Aldım. Şunları attım. Şunları attım. Azaldı. Bir bir olacağız gibi.
Şöyle attım ben de.
Tamam. Bak, bu. Bu. Ondan sonra atarım. Bunu buraya koydum, tamam. Son 4 kartım kaldı arkadaşlar.
Evet, rengi mavi yaptım gene.
Yeşil.
Ben de bunu atarım o zaman, mavi. Bakın arkadaşlar, benim son 3. Şimdi mavi dedim bak. Susturuyorum. Çift. Bunu atıyorum. Uno tek. Evet.
Uno tek.
Ve Uno bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Çok kolaydı, çerezdi. <laughs> Evet arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.